Polis, teslim olun! Bir tuzağa düştük. Baskın yedik. Acil
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Arka Sokaklar sezon finali yaparak ekranlara kısa bir süre ara vermişti. Arka Sokaklar'ın sezon finalinde Yusra Geyik ve Onur Bay diziye veda etmişti. Onun ardından ise Arka Sokaklar'a ünlü oyuncu Alp Korkmaz on beş yıl aldığı, rol aldığı diziden ayrıldığını bildirmişti ve yeni sezonda olmayacağını bildirmiş ve Arka Sokaklara iki yeni polis isim dahil olmuştu. Arka Sokaklar on yedi Eylül iki bin yirmi, on yedi Eylül iki bin yirmi bir başlama tarihi olarak bilindi. on yedinci Eylül on yedi Eylül iki bin yirmi birinci yıl on altıncı sezona başlıyor. Kanala abone olup beğenin.